Merhaba arkadaşlar, 16 Ekim'de BİM mağazalarına gerçekten efsane ürünler geliyor. Tek tek net resimlerle oradan buradan farkıyla gelin birlikte bakalım. Baştan söyleyelim, tahmin değil gerçek katalog yayınlıyoruz. Resmi ürünlerdir. Şu gelebilir, bu gelebilir, bizde yok. Fakir çay makinesi Çayvan 1500 watt gücünde 199 lira. Kumtel'den dinamik ankastre set gelecek. Fiyat olarak da bence güzel. 999 TL arkadaşlar. Daha öncekiler biraz daha yüksekti fiyatları. Fakir markasından buhar jeneratörlü ütü 2400 watt gücünde 499 TL. Fakir'den evet stand mikser, bu bayağıdır gelmiyordu. Hem rengi hem özellikleri gerçekten çok güzel. Mutfak şefi 1000 watt gücünde 999 lira. Emek var, sizler için tek tek hazırlamaya, bir şeyler yapmaya gayret ediyorum değerli arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimlerin de tümünü açarsanız her şeyden haberiniz olur. Narenciye sıkacağı Kiwi'den 59.90. Hometech'ten tablet geliyor. Uzaktan eğitimin olduğu şu günlerde çocuklar için gerçekten işe yarar bir ürün. 3 GB RAM'i var, 32 GB da dahili hafızası var. 749 liralık bu üründe deri kılıfta yanında hediye. Kaşık terazi, ben bunu ilk kez görüyorum BİM kataloglarında. Çok hassas bir ürün, 39.90. Çift bıçaklı doğrayıcı K-Smart marka 1 litre haznesi var. 500 watt gücünde 119 TL. Starcom'dan cam baskül 180 kilograma kadar tartabiliyor, 39.90. Heyfer'den saç kurutma makinesi de gelecek. 2200 watt gücünde 69.90 difüzör başlığı da yanında. Nature Love'dan bambu kapaklı lüks kupa. Yani çok güzel ürünler geliyor. Bu katalogda inanın tamamen böyle çok şık ve orijinal mutfak ürünleriyle doldurmuş BİM mağazaları. 39.90 dolu dolu bir katalog. Nature Love'dan porselen 3 parça tuzluk biberlik. Aynı böyle yumurta şeklinde deseninde standı ve 2 tane de aparatıyla 19.90. Nature Love'dan kalpli bambu sunum tabağı 59.90. Nature Love markasından mermer bambu tabla ve peynir bıçağı seti set halinde 49.90 değil mi? Sizin peki bu katalogda en çok beğendiğiniz ürün hangisi? Yani ben bu ürünü almak için 16 Ekim'de BİM'in kapısına giderim arkadaş dediğiniz bir ürün var mı? 9 parça mutfak seti böyle büyükten küçüğe doğru sıralanmış 27.90 arkadaşlar. Lav'dan üçlü sunum bardağı, küçük küçük bardaklar arkadaşlar. 3 tanesi 5.95, gerçekten ekonomik bir ürün.
Yine Lav markasından üçlü kahve yanı bardağı da var. Bunların da set halinde 5.95 fiyatı var. Paşabahçe'den 12 parça çay takımı, 6 tane bardağı, 6 tane de tabağı 24.90. Belis altın yaldızlı tatlı tabağı 26 santim genişliğinde 19.90. Belis altın yaldızlı tatlı tabağı 21 santim genişliğinde olan da 14.90. Belis'ten katlı kurabiyelik, dikkat ettiyseniz desenler hep aynı, böyle siyah beyaz dama desenli 39.90. Zenker kek kalıbı 26 santim genişliğinde 39.90, geçtiğimiz aylarda da gelmişti. Genel bir memnuniyet var. Glass in Love markasından borosilikat cezve 400 ml. Bunu çok rahat ateşin üzerinde kullanabiliyorsunuz. Sıcağa ve soğuğa karşı dayanıklı. Belis 6 kişilik şık kahve fincan seti 129 TL. Kütahya porselenden ikili porselen kupa çift halinde 16.90 alabilirsiniz 16 Ekim'de BİM mağazalarında. Alpina bitki ve kahve demliği 350 ml 27.90. Alpina'dan tekli mutfak aletleri arkadaşlar, bunlar metal gövdeli, soyacak var, rende var, spatula var. Hepsi sağlam güzel ürünler. Her biri 14.90. Silicolife'dan silikon tek fiyatlı ürünler. Böyle çok şık, şirin ürünler var. Ama tabii şu kalpli olan şeyi tam anlayamadım. Yuvarlak bir şey var ya böyle. O kalpler var 6-7 tane. Bunların da tanesi 5.95. Glass in Love markasından çift cidarlı borosilikat bardak 250 ml ve 19.90 fiyatı var. Alpina servis pişirme maşası 25 santim ucu silikonlu profesyonel bir maşa 14.90. Pastacılık ürünleri tabi kek fanusu var, baton kek koruma kutusu var. Bir de böyle üstü papatya gibi bir mikser kabı mı öyle bir şey var arkadaşlar. Tanesi 7.95. Silicolife'dan ölçülü silikon hamur matı 24.90, internette filan daha pahalıydı bunlar. Un eleği A101'e de böyle güzel bir pembe renkli un eleği gelmişti metal. Bu da arkadaşlar 6.95, metal mi plastik mi tam bilemiyoruz. Büyük seramik kase 14.90. Glass in Love'dan yine çok güzel, şık, muhteşem bir ürün. Benim bu katalogdaki favorilerimden birisi bu üçlü dekoratif cam şamdan 89 lira. Fiyatı biraz yüksek. Karma sunum ürünleri farklı farklı böyle küçük kutucuklar, sepetler, saksılar var. 2.95 her biri. Glass in Love markasından pasta ve salata servis seti böyle bakır, altın bakır renkli kulpları 24.90.
Mutfak önlüğü, tutaç ve eldiven seti, gördüğünüz set her bir takım 14.90, farklı farklı desenleri var. Mutfak yer seti, bu da çok uzun süredir gelen bir ürün değildi. Büyük olan 40'a 120, küçük olan 40'a 60 santim 19.90. Açık büfe sunum kasesi 22 santim genişliğinde olan 17.90. Bir de arkadaşlar bunun bir boy küçüğü var. 16 santim genişliğinde olan da 14.90. Perilla Lenita ütü masası 159 TL. Ütü masası bezi 12.90. Mutfak havlu seti 4 tane var içerisinde 15.90, rengarenk. Casilda Home'dan kurutmalık 59.90. Dekorista masa örtüsü 140'a 180 santim ölçülerinde 9.95. Kaydırmaz şeffaf raf örtüsü 50'ye 125 santim 7.95. Onlu minik dekoratif mandallar, gerçekten çok güzel modeller var, böyle desenler var üzerinde. 3.95 arkadaşlar. Orijinal ürünler geliyor değil mi 16 Ekim kataloğunda? Ayakkabı saklama ürünleri her biri 6,5 TL. Nature Love'dan metal yuvarlak tepsi 30 santim çapında güzel bir desen 29.90. Borcam Paşabahçe dikdörtgen tepsi 22.90. Borcam Paşabahçe midi kare. Bu da arkadaşlar 12.90. Masa örtüsü yine farklı bir model 150'ye 150 santim 9.95. Nature Love kağıt kek kalıbı ve aksesuarı 6.95. HP Carry Sleeve çanta 89.90, farklı boyları var. HP'den kablosuz mouse 75 TL, çok güzel ve şık duruyor. Bir de FreeSound'dan TWS Bluetooth kulaklık 79.90. Smartfit akıllı bileklik 55 lira. Dynamic dijital alarmlı saat 59.90. Jabra Elite 65T tam kablosuz ve profesyonel bir kulaklık 499 TL. Hikvision taşınabilir SSD hafıza 250 GB 249 lira. Aynı markanın 64 GB'lık USB belleği ise 39.90. Starcom'dan ışıklı mercekli okuma çubuğu 19.90 ve son ürün Starcom'dan abajur USB LED lamba 17.90'da bunun fiyatı.